CHP'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın kendisinden yardım isteyen tesettürlü bir kadına yönelik ahlaksız tutumuyla yeniden başlayan postmodern tesettür karşıtlığı ve İYİ Parti Genel Başkanı Akşener'in İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu Fatih Sultan Mehmet'le eş tutan çirkin benzetmesi paralelinde muhalefetin ayrıştırıcı dilini masaya yatıran AK Parti gündem analizi raporunda şu değerlendirmelere yer verdi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Zafer Bayramı kutlamalarında CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun Fatih Sultan Mehmet gibi İstanbul'u Bizans'tan aldığını söylemiş, AK Parti seçmenine ve AK Parti'ye yönelik Bizans, Haçlı gibi benzetmelerde bulunmuştur. 30 Ağustos Zafer Bayramı milletimizin birlik ve beraberlik ruhunu, vatan toprağına yapılan işgal saldırısına karşı milletimizin kenetlenerek kazandığı bir zaferi temsil etmektedir. Millet olmanın böylesine anlam kazandığı bir günde dahi siyasi çıkarları gözetmek adına AK Parti'yi ve AK Parti seçmenini Bizans'a benzetmek, siyasi bir gafın ötesinde bilinçaltında yatan nefretin göstergesi olmuştur. Daha önce de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı eski İsrail Başbakanı Netanyahu'ya benzeterek halkın büyük tepkisine neden olan Meral Akşener bu açıklamasıyla temel toplumsal değerleri gözetmekten uzakta bir siyasi anlayışa ve karaktere sahip olduğunu ortaya koymuştur. Gün aşırı üretilen yalan ve iftira içeriklerle bu gibi ahlak dışı açıklamalar sürekli olarak AK Parti hükümetinin ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi dilinin ayrıştırıcı olduğuna yönelik iftiralarda bulunan muhalefetin ayrıştırıcı söylemleri esas olarak bizzat kendisinin kullandığını bir kez daha ispat etmiştir. AK Parti iktidarı döneminde kaldırılan başörtüsü tesettür yasaklarının son derece çağ dışı, ilkel, faşist bir uygulama olduğu gerçeği günümüzde toplumun çoğunluğu tarafından kabul görmektedir. Eski Türkiye'nin vesayet destekçisi, şimdilerinse özgürlükçü partileri olduğu iddiasındaki muhalefet partileri bu gerçeği topluma yakınlaşabilmek adına zaruri olarak kabullenmek zorunda kalmışlardır. Ancak zaman zaman yaşanan bazı olaylar muhalefetin özellikle CHP'nin arkaik zihniyetini ele verir niteliktedir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılımıyla düzenlenen Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu diploma alma ve sancak devir teslim töreninde Kara Harp Okulu tarihinin ilk başörtülü subayı olan Teğmen Müberra Öztürk de mezunlar arasındaki yerini almıştır.
Eski Türkiye'de kendi çocuklarının yemin veya mezuniyet törenleri için kışlaya girmesi engellenen başörtülü anneler artık kendi kızlarının başörtülü olarak subay olabilmesine şahitlik edebilmektedir. Yaşanan bu gelişmeye karşı özellikle sosyal medya üzerinden gösterilen bir takım tepkiler muhalif cenahtaki postmodern karşıtlığı tekrar göz önüne serir niteliktedir. Bazı paylaşımlarda açıktan sergilenen başörtü karşıtı radikal söylemler birçok paylaşımdaysa yerini o kıyafetle asker olması doğru değil gibi söylemlere bırakmıştır.